Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte limonlu kek yapacağım. Öncelikle üç tane yumurtamı kasenin içerisine kırdım ve bir, bir çeyrek kadar da şekerimi ilave ediyorum. Siz daha çok tatlı seviyorsanız bir buçuk yapabilirsiniz burada. Ve güzelce ikisini çırpıyorum. Yumurtam ve şekerim çırpılırken ben de limonlarımı, iki adet limonumu en ince rendenin en ince tarafına rendeliyorum. Bu arada limonumu rendeledim ben. Şöyle bir kenara alıyorum. Şeker ve yumurtam yeterli derecede karıştı. Şimdi yağımı ve sütümü ilave edeceğim. Böyle de bir karıştırıyorum. Yeterli oldu. Bu arada açalım. Unumu eledim. Şöyle bir kase içerisine. Kabartma tozumu da eliyorum. Bir çay kaşığı kadar da soda ekleyeceğim. Onu da eleyerek koyuyorum. Unu una ilave ediyorum. Hepsini bu karışımımın içerisine aktarıyorum. Ve tabii ki rendelemiş olduğum limon kabuğumu ilave ediyorum. Dışını rendelemiş olduğum limonun suyunu da ekleyeceğim.
Benim için yarım yeterlidir. Suyu oldukça bolmuş zaten. Hepsini tekrar güzelce karıştıracağız. O karışırken ben de kalıbımı tereyağı ile yağladım. Aynı zamanda da fırınımı yüz seksen derecede açtım. Şöyle baktığımda bu kıvam tamamdır. Şimdi bu yağlamış olduğum kalıba biraz üzerine un serpeceğim. Hazırladığım hamurumu şimdi kalıbıma döküyorum. Şimdi fırına.